Dertli Gazetesi.
BAİBÜ İletişim Günleri BAMER'de düzenlendi. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi yani BAİBÜ tarafından düzenlenen BAMER etkinlikleri kapsamında gerçekleştirilen 10-11 Mart tarihindeki iletişim günlerinin iletişim ve yeni medya konulu ilk paneli büyük ilgi gördü.
Kendisi Mehmet Şükrü Güles Bolu Milletvekilliği yapmış.
Panelin ilk konuşmasını BAİBÜ İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Emre Tandırlı yaptı. Oyunların yalnızca tüketilmemesi, aynı zamanda üretilmesi gerektiğini vurguladı. Panelin bir diğer konuşmacısı Profesör Doktor Selami Özsoy, gazeteciliğin tarihsel sürecini ve yapay zekanın sektördeki etkilerini ele aldı. Doçent Doktor Selçuk, dijital çağda enformasyon fazlalığının bireylerin doğru bilgiye ulaşmasını zorlaştırdığını belirtti.
Baktığımızda ilk gazetelerde
Panelin ilk günü BAİBÜ Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Samettin Gündüz'ün kapanış konuşması ve teşekkür belgelerinin takdimiyle sona erdi.
Kablosuyla işte makineyle yaptığınız zaman anlık. Yani o zaman.
İletişim Günleri, ikinci gününde iletişim ve dijitalleşme temalı panel ile devam etti. Profesör Doktor Ercan Aktan'ın moderatörlüğünde yürütülen panelde dijitalleşmenin bireyler ve toplum üzerindeki etkisi konuşuldu. Panelde ilk olarak Doçent Doktor Rengim Sine Nazlı sunumunda dijital çağda bilginin doğruluğunun sorgulanması ve bilgiye ulaşma süreçlerinin öneminden bahsetti. Ardından Doçent Doktor Gülşah Sarı, dijital bağımlılığın sosyal çevre eksikliği ve kişisel bozuklukları doldurma arzusuyla olan ilişkisine dikkat çekti. Panelin son konuşmacısı olan Profesör Doktor Ercan Aktan, Dijital Hastalıklar adlı sunumunda dijital bağımlılıklara dair çarpıcı örnekler sundu. Etkinlik sonunda BAMER Müdürü Doktor Öğretim Görevlisi Aziz Aktaş Yasa tarafından panelistlere teşekkür belgeleri takdim edildi.